Selam coin avcıları, özlediğimiz ön satışlardan biri geldi. Buradaki son ön satışlarda 100, 150 hatta 200x bile görmüştük. Bunu söyleyince aranızda belki tahmin edenler olmuştur. Evet, Bitget Launchpad'den bahsediyoruz. En son ön satış Halo olmuştu. Halo token'ın adedi 2 centten satıldı ve satış sonrası 150x yaparak 3 dolara kadar yükseldi. Halo'dan bir önceki ön satış olan BBO da yine süper bir giriş yapmıştı. BBO token'ın adedi 5 centten satıldı ve ilk listelemede 10 dolara kadar çıkarak tam 200x'i gördü. Yine bu ön satışta da bu tarz bir yükseliş görmeyi bekliyoruz. Ayrıca tıpkı BBO'da olduğu gibi bu projede bu senenin hype ağı olan Arbitrum'da. Yeni Launchpad projesinin adı GoSleep. Biraz sonra tüm ön satış detaylarını anlatacağım. Önceki ön satışlara göre birkaç farklılık var. Sonrasında projeyi de inceleyeceğiz. Haydi artık başlayalım. Başta da söylediğim gibi ön satış Bitget borsasında olacak. Aranızda hiç duymayanlar olabilir. Ama son 2 senedir borsa çok büyük atılımlar yaptı ve yerini bayağı sağlamlaştırdı. Zaten Messi, Galatasaray ve Juventus gibi büyük kulüp ve markaların resmi kripto sponsoru. Ön satışa katılabilmek için tabii ki borsaya bir kaydınız olmalı. Eğer yoksa aşağıya indirimli linkimi bırakıyorum. Tüm indirim ve kampanyalardan faydalanmak için ekranda bu kodu gördüğünüze emin olun. Kayıt ve KYC sonrasında hemen ön satışa katılabileceksiniz. Şimdi şartlara ve detaylara bakalım. Bitget borsası Launchpad'de GoSleep'in yönetişim token'ı olan ZZZ satılacak. Bu arada tüm bu detayları ve başvuruları mobilden de takip edebilirsiniz. Hemen ön satış detaylarına geçeyim. Toplamda 1.8 milyon ZZZ token'ın adedi 2,5 sent olarak satılacak. Toplam arzı 600 milyon olan proje için fiyatı ideal diyebiliriz. 1.8 milyon ZZZ token 9000 bilete bölünmüş ve her bilet 200 adet ZZZ token yani 5 dolar değerinde olacak. Bu biletler de çekiliş ile sahiplerini bulacak. Yapmanız gerekenler çok basit. İlk olarak etkinliğe buradaki kayıt ol tuşundan kaydımızı yapıyoruz. Ardından borsaya para yatırmak kalıyor. Burası önemli arkadaşlar. Yatırma tutarı minimum 300 USDT veya değerinde kripto varlık olmalı. Cüzdanınıza girmek yerine hemen burada gördüğünüz yatır tuşuna basarak paranızı Bitget borsasına gönderebilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum, 300 dolardan daha az yatırırsanız bilet alamayacaksınız. Yani örneğin 100, 100, 100 toplamda 300 adet gönderirseniz sayılmayacak. 300 USDT'den daha az yatırırsanız yatırma bölümünde gösterilecek. Ancak toplam yatırma tutarına dahil edilmeyecek. Bunu özellikle belirtmişler. Videonun başında da bir önceki satışlara göre farklılık var demiştik. İşte biri bu. Bir diğeri de bilet tutarı hesaplama mekanizmasında. Yeni bir makaleyle tek tek açıklamışlar ama kısa özeti şu. Net yatırımınıza göre bilet alacaksınız. Ne kadar çok yatırırsanız şansınız o kadar artacak. Bu linki de aşağıya eklerim. Siz de incelersiniz.
Yatırdığınız varlıklar ve tahmini bilet sayınızı yine bu ekrandan takip edebilirsiniz. Ön satış için kayıt dönemi bugün saat 13 itibariyle başladı. Buradan kayıt tuşuna basıp Bitget borsasına para göndereceksiniz. Ben de şimdi sizinle birlikte kayıt tuşuna basıyorum. Ayrıca mobilde de yine aynı sayfada buradan Launchpad bölümüne girip aynı ekranlara ulaşabilirsiniz ve tüm işlemler birebir aynı. Para yatırma ve kayıt süreci 17 Nisan saat 13'te tamamlanacak. Sonrasında aynı gün kazanan biletler açıklanacak. Ardından kazanan biletler kazandıkları bilet başına düşen ZZZ tokenları cüzdanında almak için BGB ile takas edecekler. BGB Bitget borsasının token'ı. İster şimdi alır kenarda bekletirsiniz, isterseniz de bileti kazandığınızda alıp ZZZ ile takas edebilirsiniz. Bilet alım işlemleri de 19 Nisan sabah 8'e kadar yapılacak ve bu süreç tamamlandıktan sonra da 19 Nisan saat 15'te ZZZ token Bitget borsasında listelenecek ve satışa açılacak. Şimdi her şeyi anlattığımıza göre biraz da projeden bahsedelim. GoSleep daha sağlıklı ve üretken bir yaşam tarzı için uyku kalitesini arttırmaya odaklanan yapay zeka destekli bir health uygulaması. Biz kriptocular için uyku zor olsa da sağlığımız için aslında çok önemli. Proje uyku takip sistemi ile uykuyu düzenlememizi iyileştirmek için öneriler sunarken uyku takibi, meydan okuma, topluluk etkinlikleri ile NGT ve yönetişim tokenu olan ZZZ token kazandıracak. Bizi ilgilendiren ZZZ token'ın maksimum arzı 600 milyon adet ve Arbitrum Ağ üzerinde işlem görecek. GoSleep, KuCoin Ventures, Gate Labs, Foresight gibi venture ve kapitallerden 2 milyon dolar fon toplamayı başarmış. Ayrıca projenin partnerleri arasında Galxe, Clover, Parallel gibi önemli projeler yer alıyor. ZZZ 19'unda mı olur, şu an mı bilemeyiz ama elbet yatırımcılar olan KuCoin ve Gate borsasında da listelenecektir. Projeye dair NFT'ler de OpenSea'de satışta. Starlight koleksiyonu NFT'lerin floor fiyatı 0.06 Ethereum. Nightscaper koleksiyonu ise minimum 0.7 Ethereum değerinde. Bu NFT'leri sitede stake ederek pasif gelir elde edebilirsiniz. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Açıklamalardaki özel linkten kaydınızı oluşturduğunuzda Bitget'te ömür boyu yüksek komisyon indirimiyle trade yapabileceksin. Ayrıca 5005 dolara varan hoş geldin ödülünü de kazanabilirsin. Buradaki referans kodunu kayıt olurken gördüğünüze emin olun. Yoksa indirimleri kaçırırsınız. Videoyu bitirmeden önce bizimle birlikte roket coin avları yapmak, testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram'dan da takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.